Ekonomideki gidişatla birlikte özellikle döviz kurlarındaki hareketliliğe ilişkin sözleriyle de eleştirilerin hedefi olan Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Instagram hesabından istifa ettiğini duyurdu. Twitter hesabını kapatan Albayrak, istifa gerekçesi olarak sağlık sorunlarını gösterdi ve bundan sonra ailesine zaman ayıracağını belirtti. Attıkları adımların yakın gelecekte meyvelerini vereceğini söyleyen Berat Albayrak'ın kullandığı, at izinin it izine karıştığı, hakla batılı ayırt etmenin zorlaştığı böyle bir zaman ifadesi dikkat çekti. Cumhurbaşkanının damadı olan Albayrak'ın istifası akıllara ikili ilişkilere dair soru işaretleri de getirdi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin 46. Başkanı olan Joe Biden, yardımcılığına seçilen Kamala Harris'le birlikte bir konuşma yaptı. İlk işinin koronavirüs salgınını kontrol altına almak olduğunu söyleyen Biden, Trump'a oy verenleri de anladığını belirterek "Biz düşman değiliz, Amerikalıyız" dedi.
Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na seçilen Joe Biden ve yardımcısı Kamala Harris'i ilk kutlayan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu stratejik müttefiklik vurgusunda bulunurken HDP eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar da Harris'in başkan yardımcısı seçilmesini Amerika'nın demokrasi tarihinde önemli bir başarı ve dönüm noktası olarak görüyoruz ifadelerine yer verdi.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, İzmir'deki depremin ardından 76 bin binanın kontrol edildiğini, 342 binanın acil yıkılması gerektiğini söyledi. 3 gün içinde hasar tespit çalışmasının tamamlanacağını belirten Bakan Kurum, bir ay içinde inşa faaliyetleri başlatılacak, bir yıl içinde de tamamlanacak dedi.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, 114 kişinin yaşamını yitirdiği depreme ilişkin İzmir'de ruhsatlandırmayı CHP belediyeleri yapmadı mı diye sorarak İzmir depremi aynı zamanda CHP'nin enkaz altında kaldığı bir depremdir dedi.
AK Parti Kocaeli İl Kongresi'ne sloganlar eşliğinde gelen gençlerin sosyal mesafe kuralına uymadığı görüldü. Bu durum sosyal medya kullanıcılarına özellikle hak arama amaçlı protesto gösterilerine salgın gerekçesiyle izin verilmemesini hatırlattı.